Merhaba değerli izleyiciler. Edirne'den Kars'a Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda eğitim sektörünün başarılı isimlerinden Rümeysa Hanım var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Rümeysa Eren, İzmir doğumluyum. dokuz Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği Bölümü mezunuyum. iki bin yirmi yılında dokuz Eylül Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği Bölümünden mezun oldum. O zamandan beri de eğitim sektöründe çalışmaktayım. Kurumumuz yeni bir kurum, iki bin yirmi üç yılında açıldı. Ee, öğrencilerimizin bu bölgede ihtiyaçlarının pandemiden kaynaklı olarak eksiklerini gördüğümüz için, e, burada tekrar öğrencilerimle devam etmek istedim.
Eğitim sektörüyle nasıl tanıştınız? Bu macera nasıl başladı?
Aslında herkeste olan bir şey, herkesin bir mesleğe yatkınlığı vardır. Ben de hep zaten öğretmenliği çok seven birisiydim. Ya, öğretmen olmasam da küçükken de herkese bu şekilde dersler, kendim okula giderken de ders verirdim. Hep içimde olan bir şeydi. Daha sonra dediğim gibi başka bir kurumda çalışmaya başladıktan sonra daha da aslında sevip mutlu olduğum şeyin bu olduğunu fark ettim. Böylelikle de kendi kurumumu açmaya karar verdim.
Merkezimizi ve hizmetlerimizi bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. E, merkezimiz pandemiden sonra öğrencilerde oluşan eksikleri gidermeye yönelik aslında bir hedef gerçekleştiriyor. Çünkü şu anda üçüncü sınıf olan öğrenciler tam olarak o döneme denk geldikleri için birinci sınıf seviyesindeler çoğu. Hala okumak, anlamak, yazmak konusunda çok geri kaldılar. Burada yaptığımız öncelikle öğrencilerin eksiklerini tamamlayarak seviyelerine ulaşmalarını sağlamak oluyor. Büyük öğrencilerimiz için de maalesef ki, e, sınavlarda öğrencilerin hiçbiri sevmez ama sınavlara çalışmak zorundayız. Sınavlarda yine başarıyı arttırarak kısa sürede daha fazla, e, doğruyla sınavları bitirmek amacıyla öğrencilerimize yardım ediyoruz.
Program içeriğini bize anlatabilir misiniz?
Program içeriğimizde öncelikle öğrenciler geldiklerinde ödevleri, okuldan kaynaklı olan, e, noktalarına bir bakıyoruz. Onları tamamladıktan sonra günlük konu tekrarları, ardından soru çözümleri, daha sonra İngilizce, yaratıcı drama, hızlı okuma anlama gibi ekstra derslerle de öğrencilerimizi destekliyoruz. Eksiklerini kapattıktan sonra öne çıkarıcı bir adım atmaya çalışıyoruz yani öğrencilerimizle.
Önemli bir noktaya değindiniz. Hızlı okuma ve anlamayı bize anlatabilir misiniz?
Hızlı okuma anlama aslında Avrupa ülkelerinde temel ders olarak verilen bir eğitim. Bizde olmadığı için aslında teknikleri biraz daha bilinmiyor ülkemizde. Ee, bu yaptığımız öğrencilere yeni bir okuma metodu öğretmek aslında. Yani her şeyde bir teknik mevcut. Bu tekniği öğrendikten sonra öğrenciler gerek tarama dediğimiz, gerek anahtar kelime dediğimiz yöntemlerle aslında sayfanın sadece başına sonuna bir tarayıcı mantığıyla göz gezdirerek bir sayfayı on on beş saniyede okuyor öğrencilerimiz. Amacımız tabii bu hızlı okurken de aynı zamanda soruları da ya-, yanıtlamaları olmuş oluyor.
Bu şekilde öğrenciler, e, yüz sayfalık bir kitabı on on beş dakikada rahatlıkla bitirip anlamış oluyorlar. Sınavlarda da aynı şekilde bir saatte yapıyorsa öğrenci yarım saatte bitirip netlerini de arttırmış oluyor.
Ee, burada birebir ve grup dersleri var. Ee, V I P dersleriniz var. Bunlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi velilerimizin çoğu okul saatleri tam gün olanlar var, yarım gün olanlar var. Bu yüzden özel kendilerine uygun saatler seçmek istiyorlar. Örneğin velimiz işten çıktı, çocuğunu ancak akşam getirebiliyor veya hafta sonu getirebiliyor. Bu velilerimiz için birebir, e, olarak istedikleri saatleri öneriyoruz. Grup olacaksa da grup öğrencilerimiz sabahçı öğlenci olabilen standartlarda ya okuldan önce ya da daha sonra sekiz on iki kişilik arası sınıflarda eğitim görüyorlar. Zaten daha fazla öğrenci kapasitesi olması eğitim için de iyi olmadığı için en fazla on iki öğrenci almış oluyoruz biz de. Birebir olursa velilerimiz kendilerine uygun saatleri seçiyorlar öğrenciler için. Grup olursa da okuldan önce veya sonra geliyor öğrencilerimiz.
Neden tercih edilmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz? Ee, eğitiminizin öğrenciler üzerindeki olumlu etkileri nelerdir?
Öncelikle öğrencilere samimi bir yaklaşım sergilemek çok önemli. Çoğu öğrencide olan okuldan korkma, öğretmenden korkma durumunu burada yaşamadıkları için, e, velilerimiz açıkçası kendi evleri gibi rahatlıkla çocuklarını da getirip bırakıp güvenebiliyorlar bize. Burada yaptığımız zaten ödev mantığını hadi ders çalışacağız, zorla sınav yapacağız değil de hadi oyun teknikleriyle, farklı yöntemlerle öğrenciye aslında o fark etmeden oyun oynarmış gibi dersleri benimsetmek. Her şeyde bir yöntem var. Ezber yaptıracaksak bunu zorla, öğrenciyi sıkarak değil de tekerlemeler, şarkılar, akılda kalacak metotlarla yapıyoruz. Veya artık yeni nesil soru çözümleri var, öğrencileri en çok zorlayan. Bunlarda da farklı, yine eğlenceli, çocukların seveceği, dikkatlerinin dağılmayacağı şekilde oyunlaştırılmış teknik kullanıyoruz. Yani artık bu dönemdeki çocukların hiçbirinde maalesef böyle hadi ders çalışacağız, ödev yapacağız tarzı bir şey hoşlarına gitmiyor. Tam tersine öğrencileri geri tepiyor. Bizim burada yaptığımız öğrencilere farklı bir bakış açısı kazandırmak. Aslında gördükleri, korktukları, çekindikleri kadar kötü bir şey olmadığını göstermek. Açıkçası bakış açılarını değiştirdiğimiz için öğrenciler de severek geliyorlar. Aa, burası okul gibi değilmiş diyerek. Veliler de çocuklarının mutlu olup hem de öğrendiklerini görünce onlar da gönül rahatlığıyla bırakıyorlar öğrencilerini.
Evet değerli izleyiciler, eğitim sektöründe Rümeysa Eren'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.